Mersin Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu iftiharla sunar. Radyo Tiyatrosu. Eser İşsizlik. Yazan Orhan Veli KANIK. Yöneten Ersen OCAK. Ses kayıt ve efekt Mustafa CİNGİZ. Seslendiren sanatçı Necati KUTLU.
İşsizlik kötü şey vesselam. İşsizliğin kötü olduğunu da yalnız aç kaldığım zamanlar düşünüyorum. Can sıkıntısından bunaldığım sıralarda düşünsem ya, olmuyor. Bu bahçeye de hep böyle zamanlarda gelirim. Neden acaba? Etrafındakilerin de çoğu işsiz. Bu bahçe sadece kaderleri bu yolda ortak olanları mı çekiyor dersiniz? Olabilir. Vakit öğleyi geçiyor. Açlıktan bahsettim ama pek de aç değilim. Bununla beraber neden bilmem etraftakilerden utanıyorum. Herkesin yemeğe gittiği bir saatte benim parasız pulsuz buralarda dolaşmam bir suçmuş gibi geliyor bana. Boş sıralardan birine oturdum. Düşünmeye başladım. Bereket versin cigaram var, o da olmasa felaket. Bilmem ne dağındaki petrol arama kampında bir iş teklif etmişlerdi. Gitseydim kötü mü olurdu sanki? Enayilik işte, parayla pulla değil ki. Bir odam olurdu hiç olmazsa. Ev kirası düşünmezdim. Yemek parasını düşünmezdim. Sabahları acı kahvemi içebilir, öğle akşam yemeklerini kampın tabuldotundan yiyebilirdim. <laughs> Tabuldotu düşünür düşünmez karnım guruldamaya başladı bile. Demek acıkmışım. Şu yemek denilen şey de tuhaf bir şey. İnsanlar neler icat etmişler. Düpedüz ot yemek yahut çiğ çiğ et yemek dururken neler çıkmış ortaya. Balığı denizden tutacaksın. Başka çeşidi olursa olmaz. Levrek olacak. Ateşi yakacaksın, suyu kaynatacaksın, levreği içine atacaksın. Haşlandıktan sonra çıkaracaksın, bir tabağa koyacaksın, soğutacaksın. Başka bir kabın içine tavuktan çıkan yumurtayı kıracaksın. Başlayacaksın çalkalamaya. Yumurtayı hep aynı tarafa doğru çalkalayacaksın. Bir yandan ince ince zeytinyağı dökülecek. Zeytinyağı iplik gibi dökülecek.
Zeytinyağının da hikayesi ayrı. Zeytini dalından koparacaksın. Ezeceksin, yağını alacaksın. Mutlaka zeytin olacak. Fındık olsa olmaz, susam olsa olmaz, pamuk olsa olmaz, zeytin. Zeytinyağı iplik gibi dökülecek. Yumurtayla zeytinyağı koyulaştı mı biraz limon damlatacaksın, onun da kararı var. Fazla damlatırsan kesiliverir. Yumurtayla zeytinyağı kıvamını bulunca bir kaşıkla onu soğumuş levreğin üstünde gezdireceksin. Oldu mu sana mayonezli levrek? Kim bilir belki de olmadı. Olmazsa da olmasın. Aşçı değilim ya. Mayonezli levreğin de ne hoş bir kokusu vardır. Acı cevize benzer. Lezzetle kokunun birbirine benzediğini ilk defa düşünüyorum. Hem birader senin neyine lazım mayonezli levrek? Onu düşüneceğine ekmek düşünsene. Ekmek. Aa, canım ekmek. Sıcak ekmek, taze ekmek. Yeni çıkarken ne güzel kokar fırınların önü. Fırından yeni çıkmış ekmek ne güzel yakar insanın elini. Evet, evet petrol kampına gitmeliydim. Gerçi şehirden, tanıdıklarımdan uzak kalacaktım. Ama ne çıkar? Orada da ahbaplar bulamaz mıydım? Bir petrol kampında ne gibi ahbaplar bulunabilir? Şimdi de onu düşünüyorum. Mesela Amerikalı bir mühendis olabilir. Mesela Teksaslıdır. Macera dolu bir hayatı vardır. Petrol işi macera işidir. Nereden ne çıkacağını kimse bilmez. Jeoloji kaidelerine göre bir yerde petrol damarına rastlamak gerekir. Araştırmalara girişilir, yıllarca uğraşılır, bir şey çıkmaz. Petrol yüzyıllarca evvel oradan kaçmış, başka yere gitmiştir. Buna karşılık hiç umulmadık bir yerden de günün birinde bir petrol çıkabilir. İnsan bütün ömrünü bir hayal peşinde tüketebilir yahut bir anda zengin olabilir. Petrol büyük bir at yarışıdır, macera işidir, kumar işidir. Hayatı macerayla dolu Teksaslı da bir kumarbazdır. İhtimal içki de içer. İhtimal güzel bir karısı vardır. İçkiyle kumara fazla düşkün insanların karıları biraz uçarı olur ihtimal. Neyse geçelim bunları. Ağzı içki kokan, tütün kokan, günün birinde bir kumar masasından milyonlar vurarak kalkacak bir erkeğin de bir kadın için bir çekici tarafı yok mu?
Ama Teksaslı kimden vuracak milyonu? Bizden mi? Kondu öyleyse yağlı kuyruğa. Ulan akireta, kumarı düşüneceğine karnını doyur dese haksız mı? Bir kundura boyacısı geldi. Gözü ayakkabılarımda. Boyayalım beyim dedi. Eşşoğlu eşek, ben şimdi boya mı düşünüyorum? Çek bakalım arabanı şuradan diyecektim. Diyemedim, kibarlığım bırakmadı. Hayır kardeşim istemez diye tatlıya bağladım. İhtimal başka ahbaplar da bulurum petrol kampında. Mesela yaşlı bir muhasebeci. Biraz alaturka, biraz ehlekeyif. Hayvan meraklısı bir adam mesela, kedi besler. Kedisinin bir adı vardır mesela Pamuk. Ya kendi adı? Kendi adı Ethem Bey olmalı. Ethem Bey'in aksine Alafranga'da bir genç bulunmalı kampta. Mevki şefi olmalı, İngilizce bilmeli Ethem Bey'e inat. Erdoğan köpek beslemeli. Erdoğan da kim? Ha, Erdoğan. İşte o gencin adı. Köpeğinin de gerçek bir adı olmalı. Ne olmalı? Ethem Bey'e inat alafranga bir isim. Mesela Robinson. Gerçi petrol kampından deniz görünmez ama ne çıkar? Köpeğin adı da Robinson olsun. Erdoğan biraz şiirle uğraşmalı. Yazmamalı da. Konuşmalı. Ara sıra mısralar okumalı. <laughs> Ne iyi olurdu. Onunla hep şiirden söz ederdik. O ihtimal giyimi kuşamıyla modern bir genç olmasına rağmen kafasıyla bir hayli eski olacaktı. Mesela şair olarak Haşim'i severdi. Hatta Haşim'i sevmeyi bir ilerilik bile sayabilirdi. Bense Nazım Hikmet severim. Bir türlü anlaşamazdık. O bana şiirle maddenin bağdaşmayacağını, şiirin görünmez parmaklıkların içimizdeki tellerden çıkardığı ilahi nameler olduğunu söylerdi. Zavallı ben bu sözlerle ne demek istediğini sormaya bile cesaret edemezdim. Onun inancını sarsmaya gücüm yetmezdi ki. Ama ne olursa olsun bütün softalar gibi bu delikanlının da bir sevimli yanı olabilirdi. Kendisini öğrendiklerinden geçirmeye gücüm yetmeyeceğini bildiğim halde onunla şiir tartışmalarına tutulmaktan da kendimi alamazdım. Benim şair Orhan Veli olduğumu da herhalde öğrenmemeliydi.
Gözünden fena düşerdim yoksa. Hatta aleyhimde atıp tuttuğunu bile duysam kendimi tanıtmamalıydım. Varsın o rahat konuşsun. Desin ki Orhan Veli mi? <laughs> Onlar da mı şair? Bırak şu boptistleri Allah aşkına. Bu tür maskaralıklar Avrupa'da çoktan geçti. Yazsalar ya vezinli kafiyeli doğru dürüst şiir. Yazsalar ya sıkı mı? Yazmayınca ne yapacaklar? Ne yapacaklar? Tabii böyle binbir şaklabanlıkla nazarı, dikkati celbetmeye çalışacaklar. Kolay iş bunlar kardeşim, kolay iş. Halbuki sanat o kadar kolay değil. Varsın, söylesin Erdoğan. Söylesin, boşaltsın içini. Tutup ona şiir nazariyeleri döktürecek değilim ya. Hem ne işe yarar zaten? Karşı gelebilir miyim ben peşin hükümlere? Önümden temiz pak giyinmiş bir kızla kıl pranga kızıl çengi bir delikanlı geçiyor. Ellerinde küçük bir kese kağıdı var. Şam fıstığı yiyorlar. Ekmek yiyin be ekmek! Şam fıstığının sırası mı şimdi? Odamız yaz günleri çinkodan damın altında yanar durur. Havada bir petrol kokusu vardır. Akşam üzerleri kulelerde çalışan işçilerin gündeliklerini dağıtırım. Gün battıktan sonra ortalık biraz serinler. Gül rengi dağlara karşı düşüncelere dalmak hoş olabilir. Geceleri portatif karyolamda huzur içinde yatarım. Sabahları Şehmuz'un beyaz dişli kızı Meryem ki süt getirir. Kirli çamaşırlar varsa alıp yıkamaya götürür. Aylarca kadınsız yaşamışızdır. Meryemke'nin göğsüne, kalçalarına baktıkça aklımdan kötü kötü şeyler geçer ama tutarım kendimi. Tutarım, elimden bir kaza çıkmasın diye. Ara sıra vilayet merkezinden kamyon gelir. Kamyoncuya mektup sorarız, yok der. İyi, su geldi mi deriz. Gelmedi der, ishal oluruz. İlaç ısmarlarız. İlaç gelinceye kadar iyileşemeyiz. Abdesthaneler bir hayli uzaktır ve ansızın bastırır. Koşup abdesthaneye gitmek bir meseledir. Onun için odalarda oturak bulundururuz. Ben Erdoğan'la aynı odada yatarım. Akşamları ya kağıt oynarız ya şiirden bahsederiz. O yine Haşim'i tutturur. Ben kabul etmek istemem. O kızar. Haşim, Haşim derken birden karnı ağrımaya başlar. Oturduğu yerden oturak diye bağırarak dar atar kendini. Telaştan yüzü mosmor kesilmiştir. Karyolanın altından oturağa çeker, oturur üstüne, yüzüne hemen bir sükunet gelir, rahatlar. Biraz evvelki karın ağrısını bir anda unutur. Gözleri Uzak bir noktada dalgın düşünür. Sonra bana döner, fikirlerini özetleyen bir mısra mırıldanır. Melaili anlamayan nesle aşina değiliz. Oturduğum sıradan kalktım. Bahçe biraz kalabalıklaşmıştı. Başkalarının oturduğu sıraların önünden geçerek kapıya doğru yürüdüm. Herkes başka bir şey konuşuyor. Her önünden geçtiğim insanın söylediklerine kulak misafiri oluyorum. Söylenenlerin pek azını duyabiliyorum. Biri şey diyor. Ben diyor malımı bilirim. Onun yiyeceği halt. Geçiyorum. Yaklaştığım sıradan başka kelimeler duyuyorum. Tayin emri imzadan çıkıncaya kadar bir çare. Geçiyorum. Her geçtiğim sıradan kulağıma birkaç kelime kalıyor. Bir filmi orta yerinden ve gözlerim kapalı seyreder gibiyim. Sultanahmet devri daha iyiymiş. Ceketi ters yüz ettirmeden önce bizim biradere kader döviz getir. Vakayı harcında. Aa, ikinci penaltı da haksızdı ama. Burada sivil memurları ürkütmeden sayılmıyor. Yemek üstüne hazmettirir. Burnuma esaslı bir et kokusu geldi. Hayal falan değil. Sahici kokuydu. Bir yerde köfte falan kızartılıyordur herhalde. Birden, birden sesleri duymaz oldum. Sağa sola bakınmaya başladım. Bu kokunun bir de dumanı olacaktı elbet.